Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde çıktı menüsünden düzenle komutunu tanıtacağım. Bu komuta geliyorum. Gördüğünüz gibi burada yapmış olduğum takım yollarımı görebiliyorum. Tek bir takım yolu olduğu için bir tane görebiliyorum. Buradan bu takım yolumu yok say diyerek gördüğünüz gibi parantez içine alabiliyorum ve bunu yok saymış oluyorum. Etkinleştir dediğim zaman ise gördüğünüz gibi evet, buradaki parantezlerin kaybolduğunu ve etkinleştirildiğini anlamış oluyorum. Sorgula dediğimde seçiyorum ve sorgula diyorum. Burada gördüğünüz gibi işlemi sorgula menüsü gelmiş oluyor. Yine burada ismini gördüğünüz gibi görebiliyorum. Kaba yumuşak olduğunu, klasını, sınıfını, tipini yine burada isminin yine aynı şekilde tanımlanmadığını, minimum takımın hareketlerinin belirlendiğini, hesaplanıp hesaplanmadığını görebiliyorum. Yine burada gördüğünüz gibi takımın 9'luk milimetre düz bir frez olduğunu biliyorum. Sınıfını, tipini yine burada bize göstermiş oluyor. Yine burada takımı seçiyorum. Düzenle dediğimde gördüğünüz gibi bir pencere açılıyor. Burada seçenekleri ekle diyerek bu işlemlerde önce veya sonra diyerek işlem yapmış oluyorum. Yani buradaki kaba yumuşak spiral işlemimi sonra veya önce diyerek işlem yapmış oluyorum. Ya burada ise düzenleme modunda sadece kesim diyebiliyorum veya kesimler ve nokta. Gördüğünüz gibi şu an nokta verisi gözükmüyor. Nokta verilerini de görmek istiyorsam gördüğünüz gibi işlemlerim burada gerçekleşiyor. Nokta listesini buradan görebiliyorum. Yine burada araştır dediğimde burada gördüğünüz kesme tipine göre noktamı da belirlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi buradaki nokta verilerim değişiyor. Aynı şekilde nokta düzenle dediğim zaman ise burada noktalarımı düzenlemiş oluyorum. Yine burada kesme tipinin de nokta verileriyle birlikte değiştiğini görebiliyorum. Gördüğünüz gibi buranın aşağı doğru hareket ettiğinde işlemlerim gerçekleşiyor. Aynı şekilde burada araştır diyerek ise işlem yapmış oluyorum. Noktalarımı yine buradan düzenleyebiliyorum. Takım yolunu düzenle, takım yolunu kaydırma dediğimde olduğu yere sabitlemiş oluyor, kaydırmamış oluyor. Okey diyorum. Gördüğünüz gibi kilitle. Evet dediğim zaman ise burada gördüğünüz kilitleme işlemini görebiliyorsunuz. Burada takım yolunu kilitlemiş oluyor. Yine düzenleye geliyorum. Burada görüntüleyici. Bu görüntüleyici burada görünüş olarak da bizim karşımıza çıkıyor. Burada dosyamızı, takım yolu dosyamızı dışarıdan alıp takımımızın stilini gördüğünüz gibi veya kalınlığını buradan belirleyebiliyorum. Eğer renginin değişmesini istiyorsak buradan rengini değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde dosyayı okuyup takım yollarını görüntüleyebiliyoruz. Düzenle dediğim zaman ise gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor düzenleyici ve buradan işlem yapıyoruz. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.